Herkese merhabalar arkadaşlar. Başımda havluyu gördüğünüz üzere çocukları yıkadım. Sonra kendim de bir duş aldım. Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün kızımın doğum günü arkadaşlar. <laughs> İlk göz ağrım, bana ilk anneliği tattıran Rabbime binlerce şükürler olsun. İyi ki Rabbim bana onu vermiş. Yine dünyaya geleyim, yine kızım ve oğlum yine aynıları olsun isterdim. Rabbime binlerce şükür olsun. Rabbim yürekten isteyen herkese bu duyguyu yaşatsın inşallah. Kız erkek hiç fark etmez. Sağlıklı, en önemlisi sağlıklı ve hayırlı evlatlar nasip etsin inşallah. Dediğim gibi kızımın doğum günü. İnşallah sevdikleriyle çok çok daha güzel, sağlıklı, huzurlu yaşları olur, yılları olur inşallah. İyi ki doğmuş benim güzel meleğim. Ne yapacağız ya da ne yaptım doğum günü için? Hiçbir şey yapmadım. Zaten kızımın da şu ara pek keyfi yok. Bir de doğum günü heyecanı biz çocukken de olurdu ya, herkes yaşamıştır eminim küçüklüğünde ya da çocuğundan görmüştür. Hani hediye alacağız falan heyecanıyla stres oluyorlar herhalde. Çocukken ben de öyleydim. Midem ağrırdı, karnım ağrırdı, başım ağrırdı. Dört gözle beklediğim o doğum günlerim perişan olurdu yani bana. Derinde de öyle oluyor genelde. Çok böyle beklediği bir gün geldiği zaman bu doğum günü olmasa da heyecandan midesi bulanır, başı ağrır falan böyle oluyor. Bugün de o günlerden biri ve canı hiçbir şey istemiyor. Anne hiçbir şey yapma, gerek yok falan dedi. Canı Popeyes istiyormuş. Babasına söyledi. Baba dedi bugün doğum günü çocuğunun canı Popeyes istiyor. Popeyes alır mısın dedi. Emrah da tamam kızım tabii ki de alırım dedi. Popeyes getirecek. Ailecek biz de yiyeceğiz. Yemek de yapmadım. Pastayı da böyle tatlı niyetine yiyeceğiz. Dediğim gibi kızım yine isteseydi o kadar çok sordum ki anneciğim sarma yapayım mı? Mercimek köftesi yapayım mı? Yok anne dedi. Hiç midem hiçbirini alacak gibi değil. Hediyeleri biz netten verdik. Eşimin ailesi de öyle netten gönderdiler. Annem babam aynı şekilde öyle. Bazılarının hediye paketi vardı, bazılarının yoktu. O yüzden Emrah hediye paketi aldı dün. Ay saçımın güzelliğine. <laughs> Bizim ve babaannesi Gil'in aldığı hediyeleri Derin ve Kutay kendileri seçtiler. Bu arada söylüyorum ya ben çocuklara hangisinin doğum günü ise yarım elma gönül alma, öbürüne de alıyoruz. Hani o da küçük o da küçük diye arkadaşlar. O yüzden büyük babası Gil olsun, anneannesi Gil olsun onlar da öyledir. Hani birine bir şey alınca ötekine de muhakkak alırlar öyle. Ne diyordum ben? Bizimkileri Derin kendi seçti ama anneannesi Derin'e bir fikir verdi. Kızım dedi ben böyle bir şey düşünüyorum. Olur mu dedi. Aa süper olur anneanne dedi. Onu çok isterim dedi. Onu da söylemeyeyim. Dediğim gibi hediyeleri kızım gösterir inşallah. Emrah dün yine evi süsleriz diye almış.
Emrah gelince de bunları da hallederiz beraber el birliğiyle. Pompayı bulamadım ben. Yoksa balonları şişirip bırakacaktım. Her birini şişirirsem de ben perişan olurum baş dönmesinden falan. Nefes darlığı da zaten biliyorsunuz ara ara yokluyor beni. Şöyle metalik balonlardan almış. Şöyle 9 mum almış. Belki pastayla da gelir. Bilemiyorum. Unicorn'u bu üçgen hani açıyorsunuz öyle asıyorsunuz ya, bundan almış. Bir de şu 9 balon var ya, ondan. Bunları almış. Güzel kızım da benim. Ya yerim ben onu. Annem diyor bunlara ne gerek vardı ki? Zaten kimse gelmeyecek. Biz bize doğum günü yapacağız. Gerek yoktu dedi. Ben de dedim anneciğim doğum gününü biz zaten birileri için değil, senin için yapıyoruz, senin için alıyoruz, senin için süslüyoruz. Hayatta dedim tek başına bile olsa kendine doğum günü yaptığında senden değerli kimse yok. Kendin için yine o evi süsle, yine kendin için süslen dedim içinden geldiği sürece. Böyle bir duygusal bir konuşma oldu kızımla beraber. Neyse duygusal şeylere girmeden gideyim ben kızımın saçını bir tarayayım. Kutay neredeymiş?
Buradayım.
<laughs> Daha iyi. Tamam. Oje ister misin anneciğim? İstersen getirebilirsin.
Yok.
Tamam o zaman vaz mı geçtin?
Evet.
Tamam annem. Oh. Mis gibi oldu. Yemeklerimiz geldi. Şöyle menümüz var burada. Burada da Derin'in pastası var. Bizim her zaman aldığımız pastacı. Orayı kapattı. Diğerinde pastalarını beğenmediğimiz için hani istediğimiz şekilde yaptıramadık. Emrah dedi ki ben de o zaman Koska'dan alayım. İş yerime yakın. Oradan almış. Şimdi bunu bir dolaba koyacağım. Burada da yemeğimiz var. Göstereyim. Emrah dürüm almış kendine. İçinde içeceği var. 3 kişilik menü aldık. Çocuklarla kendimize. Nugget ve kanat var. Bunda ne varmış? Onu da gösterseydim. Ha, soğan halkası unutmamış. Ben soğan halkasını çok seviyorum. Özellikle Popeyes'ta. Burada da patates kızartması. Evet. Şimdi o zaman bize afiyet olsun. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Emrah şimdi oturma odasını süslemeye başladı. Yani ufak tefek renklendireceğiz diyelim. Şimdi ben de kızımın saçını yapmaya geldim buraya. Kıyafetini de az çok görüyorsunuz ama bütün olarak yine tekrar detaylı gösteririm.
Bu hava dolması yeterli mi?
Hı hı. Birazdan olacak şeyleri düşünemiyorum anne.
Çok mu heyecanlısın anne?
Evet, ilk defa bir forbim olacak.
Evet.
Hiç forbi açmadım.
Ben de. <laughs> Ben de hiç açmadım. Maşallah boyun benim kadar oldu Derin. Ayaktayken saçını zor örüyorum artık. Şöyle biraz öne git annem.
Tamam.
Heh.
Tülleri de hiç hissetmiyorum anne, sanki buralar gibi. Hani böyle bazen tüller kaşındırır ya.
Değil mi? Hı hı. Rahat mı?
Kumaş gibi. Hı hı.
Çok sevindim.
Ama alttaki tüyler bacağıma değince gıdıklanıyorum.
<laughs>
Ay çok güzel oldu. Ben normalde topuklu sevmem ama bu çok güzel oldu.
Bence de. Beğenmene çok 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 sevindim annem. Arkadaşlar benim balerin kızım hazır. Derine elbise bakıyorduk. Derin bunu beğendi. Değil mi anneciğim?
Evet. Hı hı.
Şöyle lila rengi, tütülü. Altında kısa şort var. Onu biz ayrıyetten giydirdik. Altında öyle bir şey yok. Üstündeki böyle altı çıt çıtlı bir zıbın. Arkanı dönebilir misin anneciğim?
Kuyruk gibi unicorn.
Böyle kuyruğu var. Bu şekilde görünüyor. Derin buna bayıldı. Çok beğendi değil mi anneciğim?
Evet, çok beğendim. Çiçekleri de böyle çok güzel. Hem de burası hiç böyle kaşındırmıyor. Hani tüller rahatsız eder ya. Bu aynı kumaş gibi.
Normalde. Evet. Yüzünü göstermek ister misin ablalarına?
Bunu kendim seçtim. Hem bunun gibi lila hem de üstümdeki gibi unicornlu.
Bir dakika odaklayalım annem.
Ben zaten lila rengi çok severim.
Evet. Evet, çok sever.
Annem de çok sever.
Aynen bebeğim.
<laughs>
Kızımın tokasını da zaten milyoncuda gördüğümüz bir zaman almıştık.
Evet.
Biz bu elbiseyi alalı çok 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 oldu.
Buna göre almıştık zaten bugün için.
Evet.
Aradık aradık biraz baktık. Bunu bulduk. Şimdi aklımıza geldi.
Evet.
<laughs>
Ay güzel kızım benim. Ne kadar güzel oldun.
Evet.
Bahtın da güzel olur inşallah kendin gibi yavrum.
İnşallah. Amin.
Alo, çok yakıştı gerçekten. Maşallah benim kızıma.
Teşekkürler ama birazcık böyle hafif bir lila far sürebilir miyim?
Heh. Tabii sürebilirsin annem. Şu paleti getirdim. Hangi rengini süreceksin annem?
Tabii ki de bu. Baksana en uyumlusu o.
Hem en uyumlusu hem.
En parıltılı.
<laughs> Aynen öyle.
Düşündüm düşündüm bulamadım. Süreyim mi? Çok heyecanlıyım.
Sür bebeğim.
Çok sürdüm galiba. Görmüyorum ama. <laughs> Bu kadar yeter mi? Yeter yeter. Bir şey gözüküyor.
Derinin zaten bu tarz şeylere pek ilgisi yok arkadaşlar.
Az sürsem yeterli yani.
Gerçi yaşı da küçük ama gerçi bu yaşa da bakmıyor. Ben Derin'in yaşındayken annemin makyaj malzemelerini perişan edermişim. Bakabilir miyim acaba? Çok güzel oldu. Belli belirsiz hafif ışıltı var.
Görmüyor mu?
Lila bir ışıltı.
Evet.
Böyle zamanlarda heves ediyor.
Bence olmuş.
Da kremini alacak.
Şunları koyayım. Hangisini sürsem ikisi de unicornlu.
Ben mi seçeyim anneciğim?
Şu renk veriyor. Şu renk veriyor. Bu da normal.
Birazcık renk verebilir. Tabii sen bilirsin yine.
Bu olsun evet.
Tamam.
Ben seçeyim.
Güzel seçim.
Çok güzel kokuyor.
Evet, kokusu buraya geldi gerçekten. İlk video çektiğim zamandan bu yana burada olanlar var mı? Derin ufacık hatırlıyor musunuz? Taştım annem. Süper oldun bir tanem. Arkadaşlar Emrah şöyle 9'u şişirmiş. Oradan taktı da alttan da böyle havada kaldı diyor. O yüzden perdeden alttan tekrardan bir şey takacak. Şöyle unicorn'u kızımın isteği üzerine onu da taktık. Yerde de balonlarımız şöyle. Pastayı da buraya getiririm birazdan. Şöyle kızımın saçı bozuldu. Biz hazırlanana kadar <laughs> iki kardeş oyun oynarken saçı bozuldu.
O zaman hediyeler bitecek.
Ne zaman hediyeler birazdan gelecek. Çok az kaldı, tamam mı? O kadar heyecanlı ki surata bak. Annem. Efendim annem.
Hediyeleri artık alacağım anne.
Tamam annem. <laughs> Hediyeleri gördü.
Bir mor bir de
Paketledik çünkü paketli olmayanları. Ne canım?
bir mor bir de beyaz mı dedin?
Mor pembe olur ya da iki mor da olabilir bak. Aşkım altta bir mor daha var. Altta hemen bak. Ben de ne giydim onu göstereyim mi size?
Aynı bana benziyor.
Sana mı benzedim?
Üstümde aynı bak.
Şöyle. Aa, çok tatlı olmuşuz. Benim oğlum da. Gel annem sen de aynadan görün.
Ana Kutay da mor.
Evet. Şöyle olduk.
Ama babam mor bulamadı galiba.
Evet, ona mor bulamadık. O da beyaz olur dedik. Sonuçta benimkinde de beyaz var içinde elbisemde.
Benim de burada.
Senin de orada var. Uyar diye düşündük. Böyle bir konsept yaptık kendimizce. Galiba vatka deniyor şöyle. Omuzları geniş gösteriyor ve yakası çok derin. Ben çengelli iğneyle bir tutturdum. Bence böyle daha güzel oldu. Böyle kuşağı var.
Tiril tiril bir elbise yazın çok tatlı olur bu. Bunu ben Etsy'den aldım, soranlarınız olursa eğer. Su yeşili falan da vardı. Bir de hardal sarısı vardı. Yani bir aklım kalmadı değil. Bir de ben bir şeyi çok beğenirsem böyle farklı renklerini de nedense alıyorum. Makyajımı da göstereyim. Kapatıcı sürdüm. Rimel, göz kalemi, allık ve bir ruj sürdüm. Rujun rengine bir emin olamadım ama böyle bilemedim. Acaba mor alt tonlu bir ruj mu sürseydim dedim ama bu da rujun altında öyle görünüyordu ama dudakta öyle olmadı dedim. Neyse ellemeyeyim. Emrah çok da güzel oldu deyince öyle bıraktım. Kızımın saçını da tekrardan yapalım.
Detayları yumuşak. İyi bir tane kısmış.
Normal örgü oldu. Evet, normal örgü oldu. Hemen onu toparlayalım, pastamızı koyalım.
Anne iyi bir tane kısmış. Çok yumuşak.
Çok teşekkür ederim oğlum.
Sarını İçini giydim.
<laughs> Evet, seni yaramaz.
İçini giydim.
Seni yaramaz. Hadi parti zamanı. <laughs> Klasik meyveli bir pasta ve Emrah da şöyle 9 rakamını almış. Yani bunu daha çok beğendi Derin ki yalan yok, ben de bunu daha çok beğendim. Çok yakıştı bu pastaya.
Bence de.
Değil mi? İki kardeş bekliyor burada.
Çileklerin arasında çok güzel.
9'u da oradan görünmüyordu arkadaşlar. Çok yukarıda kaldı. Burası daha iyi oldu bence. Şimdi mumumuzu yakıyoruz.
Ve üflüyoruz.
Evet, önce beraber bir doğum günümüzü kutlayalım. Ondan sonra ailelerle görüntülü yapacağız.
Yok oğlum.
Hadi bakalım. İyi ki doğdun Derin.
İyi ki doğdun Derin.
İyi ki doğdun Derin.
İyi ki doğdun Derin. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki sana.
Mutlu yıllar sana.
Üfle sen de.
Üfleyin bakalım. Hiçbir zaman bu senkronu tutturamıyorum.
Evet, iyi ki doğdun bebeğim.
Hediyeleri getireyim hadi.
Rujum öpemiyorum annem.
Dur oğlum. Öpeyim kızım. İyi ki doğdun bebeğim.
Tamam. İyi ki doğdun ablacığım. Teşekkürler.
Sen de utanmışa benziyorsun ha oğlum.
Ne?
Ömür boyu mutlu, huzurlu, başarılı biri ol anneciğim. Hep iyilerle karşılaşın inşallah.
Amin inşallah.
İlale.
İnşallah. <laughs>
İnşallah de oğlum.
İlale.
İnşallah de oğlum.
Şimdi siz hayatta pasta yiyemezsiniz değil mi? Heyecan.
Hayatta hediye alayız.
Hayatta hediye alayız. Hadi o zaman hediyelere. Hadi.
Uçalım uçalım havalara uçalım.
Al bakalım.
Ye.
Bu da sana.
Anne en küçüğünden en büyüğüne yapacağım.
Tamam, hadi bakalım.
Şimdi hediyelerimi size göstermek istiyorum.
Sen bırak.
Bu benim altımı ıslatan bebeğim. Bir de puseti var. Biberon emziği falan var.
Şöyle uzaktan gösterirsek daha net görürler.
Tamam.
Bayağı oyuncağı falan var. Baksanıza emzikmiş.
Banana.
He.
Bu da Furby. Kaşığa tepki veriyormuş. Kendi kaşığı varmış. Gözlerini kırpıyormuş. Hatta şu an kapatmış. İlk açtığında gözü açıktı. Galiba çalışıyor.
Emrah zaten piller almış bunlara bugün.
Bu da konfeti pop lol bebek.
Bunu elime aldığıma şu an bende olduğuna inanamıyorum <laughs> diyor Derin.
Evet ya anne. <laughs>
Böyle.
Bir de Baby Alive bezi. Ben annemden bunu kendim istemiştim.
<laughs> Evet. Evet.
Bebeklerimin bezleri hep böyle cırt cırtları yapışkanı gitti.
Yapışkanla gitmişti.
Ve bunu bilerek en sona sakladım. Küçük küçük küpeler.
Al bakalım.
Küpeler.
Aa, saçındaki nasıl oluyor?
Anneanne ve dedesinin aldığı.
Çok tatlı değil mi?
Şöyle. Çok güzel. Derin takalım mı?
Benim dişimin böyle biraz büyüktü.
Takalım mı şimdi?
Evet. Şimdi bir daha olacak.
Evet. Çok güzel oldu. Çok mu mutlusun oğlum sen de? Tabii.
Sana ateş edeceğim baba.
Çok yakıştı. Allah hepsinin kesesine bereket versin.
Onlar insanlara ateş etme.
Hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Bunun içine de küpelerimi koyayım.
İnsanlara yapma oğlum.
Evet. Oğlumunkini de şöyle gösterelim size.
Allah. Çok ağırmış bu bebek ya.
Spider-Man, Minion. Şöyle bir tabanca ama şunlardan atıyor. Bardak devirmek için bardakları var arkadaşlar. Şöyle bardakları koyup tabancanın ucuna onu yerleştiriyor. Bak gösterecek eli.
Bir de nişan almayı bilsem.
<laughs> Bardakları yıkmaya çalışacak. Böyle güzel günlerde oynayın
Ben kazandım.
Ben de oynayayım.
İnşallah. Arkadaşlar biz videomuzu burada sonlandıralım. Bizi yalnız bırakmayan herkese, desteğini esirgemeyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Rahat bir ay öncesinden bile Derin'in doğum gününe bir ay var diyen takipçilerim vardı. Doğum gününe 2 gün kaldı, 3 gün kaldı geri sayım yapan takipçilerim vardı. Allah hepinizden razı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Doğum günümü kutlayan herkese çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. Yine bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.